Şu boya bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. 1 1 2 3 ama dolgun. Çok güzel yani şavut. Bütün arkadaşlarımıza rast gelsin. Hepinizi seviyoruz. Evet arkadaşlar, akşam suyuna geldik. Şöyle göstereyim meramızı. Deneme atışları yapacağız. Bütün arkadaşlarımıza rast gelsin diyelim. Bol şans. Evet arkadaşlar, bakalım güzel bir balık alabilecek miyiz akşam suyunda? Hadi bakalım. Sizce iyi bir vuruş gelir mi ya? Biraz hava dalgalı, hava sıcak. Burası da biraz öyle batak gibi duruyor. Aha, taktık. Çıktı. Şuraya doğru bir atalım. Şuraya atalım. Orada bir şey görünmedi. Şuraya doğru atalım. Hava güzel. Bekliyoruz. Balık gelir mi bu havada? Bilmiyorum. <laughs> Bakacağız. Atlayış. Rüzgardan dolayı da pek şey değil ama yine de bakacağız tabii.
Kapattık. Ya Allah diyelim. Hadi bakalım. Aldım arkadaşlar. Oo, güzel. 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 Çok güzel arkadaşlar. Oo, güzel. Kafa atıyor. Kafa atıyor. Biraz sıkayım. Kalamamı sıkacağım arkadaşlar. Evet, bakacağız. Ne olduğuna bakacağız. Şöyle biraz tasmaladık. Şöyle. Evet. Aldık arkadaşlar hep beraber. Hepinizin duasıyla. Şimdi bakacağız ne diye. Güzel. Gel bakalım. Sakin. Sakin gel. Nereye gitti? Şurada. Bakalım. Of, şavutçuk. Harika. Arkadaşlar, şavutumuzu aldık. Mükemmel, mükemmel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şavutumu aldım. Bakın, bakın, bakın. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar. Savager yine yaptı yapacağını. Harika arkadaşlar. Harika bir şavut aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha size ne diyeyim arkadaşlar? Daha neyi anlatayım ya? Şu balığın güzelliğine bak. Arkadaşlar, İbrahim kardeşimiz de güzel bir balık aldı. Onun yanına gidiyoruz. Akşam suyundayız. Artık akşam olmak üzere. Bakalım şansımıza. Güzel çekiyor. Evet dostlar. Bakalım bakalım neymiş. Bakalım, daha gelmedi. Çek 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 başkan, çek. Harika. Evet, nerede? Oo, güzel. Çok güzel. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Bakın bakın. Of, bızıra bak. Çok güzel büyük bir balık ha. Bakın arkadaşlar. Getir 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 getir. Of, of, of. Arkadaşlar gerçekten harika. Boya bakın. Bütün arkadaşlarımıza rast gelsin.